Niyerse ben kendi çocuğumun cenazesini poşete koyacakmışım. <laughs> Ama Allah bana bacıyı yaşattı.
Kaza Afyonkarahisar Karayolu'nun 3. kilometresinde meydana geldi. Mustafa Koç yönetimindeki otomobil Sporkent kavşağında kontrolden çıkıp refüje çıktı. Takla atan otomobil önce ağaca, ardından da aydınlatma direğine çarparak durdu.
Sabahtan biz belediye servisine bindik. Giderken bizim çavuşa işe geldi. Mesaj geldi. İzzet Çavuş'a. Lan kaza var dedi Çakıroğlu benzinin yanında dedi. Lan biz arabaya bindik. Vadık, motor aldık. Ondan sonra İnköylü Ahmet abiyle biz geldik.
Muhammed Harman ve Semih Aslan kaza yerinde, Mustafa Deniz ise kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Ben geldim, polis de bana sokulma savcı gelecek dedi. Sen neredensin? Ben dedim Park Bahçe'denim dedim. Ondan sonra öyle deyince polis de bana biz kıyıda dikildik. Ben cenazelere baktım ama tabii oğlum olduğunu bilmediğim için ondan sonra ağaçları kestik attık. Ben buradan Çakıroğlu benzinliğin yanına gittik Ahmet abiyle. Orada içime düştü, plakadan bildim komşumun plakası olduğunu. Ben aradım kendimi, böyle böyle dedim, Muhammed evde mi dedim. O da bana evde dedi, baktı yok baba dedi. Aradım ben, telefon çaldı ama açmadı. Sonradan sağlıkçı iki tane kız geliyordu. Ben onlara sordum. Bana dedim, bu kim dedim bu cenaze? Muhammed Harman dedi. Ben yıkıldım. Dünya yıkıldı abi. Dünya yıkıldı. Buradan polis de bana çok yardımcı oldu. Allah razı olsun. Komiser öyle. Oğlum senin dedi. Oğlan hastaneye götürdü, yaralı dedi. Yok abi dedim, 2 saattir ben buradayım. Cenaze arabasını Hüseyin abi daha önceden bana demişti. Gel ver şu cenazeleri, benim kendi oğlumun cenazesini. Cenaze poşetine koyayım dedi. Benim kalbim ağrıyor abi. Benim olmaz dedim. Çünkü kalbim ağrıyordu. Oradan ben gittim. Niyerse ben kendi çocuğumun cenazesini poşete koyacakmışım. <laughs> Ama Allah bana bacıyı yaşattı. <laughs>